Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Roblox Adopt Me. Evet, ben daha sizden siz yokken önce oynadım. Mesela bunları kazandım. Scooby-Doo yeni geldi. Onu çıkarttım. Scooby-Doo'yu full büyüttüm. Bu şapkayı verdi. Bu bıyığı verdi. Bir de bu büyütücü verdi. Büyüteci verdi. Scooby-Doo bakın full yapmışım. Scoop full guan yazıyor işte, boşverin. O yüzden bana bunları verdi. Bunu oyuna girince veriyor. Bunu da oyuna girince veriyor. Bir de bunun da. Bunu yanlışlıkla aldım. Bunu bedava herkese veriyor. Bu oyundan çıksak da ne olsa da veriliyor. Bunu arkadaşımızdan verdi. Bunu da arkadaşlarımızdan verdi. Bunu da kendim aldım. Bu da Scooby-Doo ile geliyor. Bilirsiniz. Oyuncakları da arkadaşlar verdi. Hediyem yok. Bir de sizsiz para kastım. O yüzden de param gördüğünüz üzere çok güzel. Yani çok iyi. Devam edelim. Ee, sokup böyle üstüne binebiliyoruz. Sonra uçabiliyoruz. Ama ben üstüne de bineyim bir. Üstüne binerek gezeyim. Şöyle bir bakayım. on sekiz Mayıs'a Mayıs gelene kadar kalıyormuş. Yani gidiyormuş. Bu, bu evde herkese gelen ilk ev ve ben apartman alacağım. Şuradaki gördüğünüz beyaz güzel apartmanı alacağım. Ama onun parası şöyle. Buradan parti veriyorsunuz. Buradan da kilitliyorsunuz. Ama öğretirim ben. Bu Tina ise buradan rengini değiştiriyorsunuz. Buradan evlere tıklayıp geliyorsunuz mesela buna. Ama benim o parayı almam için daha yaklaşıyor. Anlarsınız ya. Bilirsiniz. Şuradan görev falan alıyorsunuz. Arabanın hızını da göstereyim. Bir de benim karakterimi bile bile böyle yaptım. Komik olsun diye. Bu karakteri daha da güzelleştireceğiz biz. Allah. Ama, tamam. Şimdi şöyle ilerleyelim. Mesela daha sıkılmış olmadı. Yani hızı şöyle. Gördüğünüz üzere. Mesela evi kilitleyince başkası giremiyor. Çarptık ya. Kapısı açılıyor. Mesela şuna bir deneyelim. Umarım kapısını kapatmıştır. Bak yanına yaklaşınca, yanına yaklaşınca açılmazsa şuna bir deneyeyim. Heh, bak bunun gibi. Bak, the door is locked.
Tamam, mesela biz şimdi şuna bir arabamızı park edelim. Kamp da gelebilir. Hadi bakalım. Umarım bana bu evde su vardır. Umarım bana böyle renkler gelmez. Ama buraya arabayı park etmek akıllıca bir şey değildir. Bu böyle bir arabayı park etmeyin. Mesela benim gibi şu normal arabaları park edin. Mesela bunun gibi. Bu da bir şey ama bu daha minik. Mantıklı olur. Kamp zamanı gelmedi. Kesin şimdi evi kilitlemiştir. Anam kilitledi, geri soktum. Çok değişik bir olaylar oluyor arkadaşlar. Vay, evi de güzelmiş. Bu benim çubuğum mu? Şuna bineyim. Aa bak, para ağacı. bin dört yüz liralık. bin dört yüz elli. Aa, evinden attı. Evinden attı. Şimdi şöyle bir gidelim. Oraya giden kadar azıcık uçak. Sen lan. Ne uçmuyorsun? Heh. Oh. Vay. Scooby'ye yakışıyor muymuş? Lan düz git. Ha, buldum. Aa. Mantıksız oldu arkadaşlar. Şöyle de bir girelim. Hadi ailemize gelsin. Şuradan aile isteği falan. Mesela bak şuna bak. Mesela bebekmiş. Bu mu? Evet, şu ailemizden uçuyor. Gel. Gel. Küçük. Küçük. Şunu da üstüne binelim. Güzel mi? Ee, hepinizi evime, eve gidelim. Kendi evime mi gideyim, başkasının evine mi? Hayır, birinin evine gideceğim. Umarım bunun evi olmaz. Zenginmiş gibi gözükeceğim. Of. Ya. Anam, bu mu benim evim oldu? Ana. Arkadaşlar siz bana bu evi mi verdiniz ya? Yani umarım benim ailemin içeriye girmiştir. Hadi bakalım. Yoksa beni. Hmm. Evi umarım baş ayrılır. Arkadaşlar güzel yapmışsınızdır. Vay, bana çok güzel bir ev verdiniz. Bu ev için çok teşekkür ediyorum. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Bu evde küçük olmak da var. Mesela şurada petinizi yıkayacaksınız. Şuradan bebek oluyorsunuz. Ee, bir de bebek bakım yeri, pet aldığımız yerler falan var. Gösteririm başka yerleri.
Tamam mı? Aileden ayrılmamış. Değişik. Şunu bindirelim. R tuşuyla da indiriyoruz. Mesela R tuşuyla indir. Bu buraya ne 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 haber? Aa, aa, Fatih. Gel lan buraya. Sen Fatih misin? Başvuyu hi. En azından hay. <laughs> En sonunda hay koymuş. Hi hay demek. Vay. Ya bakın arkadaşlar, bu arada yorumlara yazın. Böyle duvarlara falan, böyle camları nereden koyuyoruz? Em, bana da öğretin. Aa, okula ben hiç lazım. Şurada banyo varmış. Gelmişken banyosunu da yaptıralım. Scoop. Ben de yanında banyo yapayım bari. Arkadaşlar bak böyle içten bakıştırıyor. Bir çıkalım. Şu yaramaz scoop'u da alalım. Ben şu alemin bir de evine gideyim. Giriş güzel. Bu eve şunu bir uyutayım Scoop'u. Bir de onu okula götüreyim. Ha, çocuk çocukluk hali de göstereceğim. Mesela em, hani on iki yazıyor ya. Şurada da Scoop yazıyor. sıfır. Görünmez, görünce çoğalacaksın. Oraya gideceğiz. Bakınca çoğalacak. Bir de şuranın üst katına bakalım. Sonra bunu okula götüreceğim. Balkonda var. Ben sizsiz oynarken koymuşum ha. Oraya uçuyor. Yanlış koymuş, duvara monte edilmiş aslında. Tamam, bu ev güzel. Bakalım bakalım. Vay vay de vay de. Gidelim oraya. Hadi gidelim. Arkadaşlar bana siz bu <laughs> düşmüş. Arkadaşlar ev satış istiyorsanız bu evi size satarım. Kaç liraya satayım? bin liraya satarım. Şaka şaka. iki bin liraya satayım mı? bin liraya yeter ya. Zaten biraz bin liraya mı satsam? on bin liraya bu ev satarım hadi. Mobiller, mobilyaları, mobilyaları bile kalacak. Acıktı bak. Hmm. Hatta orada yedirelim. Gidip koşturalım. Hatta bir scoop'la bir arkadaşlar e, her şeyi çok iyi göstereceğim. Detayına kadar. Mesela şuradan kıyafet de değiştirebiliyorsunuz şöyle. Tamam mı? Ha bir de e, şurada shop var. Şuradan aile isteği falan. Bak. Aa beni atmış. Şöyle falan. Tıkla lan tıkla. Şu, kabul edelim hadi.
Bak böyle paralar da geldi. Ha, benim param da geldi. Ya ben senden niye indim? Gel buraya. Suyunu da içiririz orada. Yavaş yavaş artacak. Hani şu scoop bölümü var ya sıfır. Hani bakın şurada scoop bölümü var ya sıfır. Sıfır. Bir daha söylerim. Aynısını nasıl tekrar ettim. Becerikliyim. Şuradaki scoop yazan ve yüzde sıfır olan, yani hiç su içmemiş. Bir de hiç yemek yememiş. Bir de hiç okula gitmemiş. Bebek olunca da o scoop'un yanına biz de geliyoruz. Ya da bazen scoop olmuyor, tek biz oluyoruz. Bazen biz olmuyoruz, tek scoop oluyor. Ya, hayvanımızın adına göre de adını da değiştirme var. Mesela kedi ise cat. İngilizce Roblox bilir, biliyorsunuz. Oynayanlar varsa bilir. Aa, yarım kaldı. Bak okulu çoğalıyor. Yüzde beş, yüzde altı, yüzde yüzde on üç, yüzde on beş. Mesela şimdi karnını da doyuralım. Bakın artıyor. Bu da artıyor, bu da. Bak. Yiyişini de göstereceğim. Bakın. Dur. Ellerini birbirine sürtüyor ve yiyor. Suda da aynısını yapıyor. Dur, çek, çekerseniz kanadını. Bakın. Artık su içiyor ya. Suda eller niye sürtülüyor? Sen de sanki ellerini kullanıyorsun. Ha, senin suyunda olmaz. Gel ben senin üstüne bineyim. Bak. Hala yiyor ya. Doymadı. Yiyor demem de mantıklı oldu. İçiyor. Şehire mesela eğlenmek istiyorsanız alın. Eğlenmek için şunu alabilirsiniz. Para da veriliyor. Bunu alın. Hızlı da gidiliyor. Bir de bunda hızlı gidiliyor. Şunu pek almayın. Bu daha çok Robux'lu. Bence bunu alın. Bu daha az Robux'lu. Ve daha da gerekli. Yemekler kolay bulunuyor. Hadi kabul edelim. Tamam. Ha bir de bunu alın. Mesela şehrin ortasına evini koyun. Banyonuzu evde yapın. Diğer her şeyi buralarda yapın. Ne güzel olmaz mıydı? Diğerlerine pek gerek yok. Ama araba da alabilirsiniz. Hızlı araba alın. Pe please pet. Ha, pet istiyor. Kime diyor? Bazen de pis pet yazıyorlar. L'ymiş o. Onu öğrendim.
Hani bunların çoğu İngiliz ya. Hatta şimdi öğrendim. Şimdi aklıma geldi. Bence öyledir. Ama doğru ya. İyi olmuyor mu? Sizin için belki videonun son, sonlarına doğru ya hediye açarım ya da eve alırım. Ya da belki ikinci bölümü alabilirim. Kardeşim buna çok mutlu olacak. Diğer bölümlerde de tabi gelecek. Bak mesela kamp istiyor. Hadi koşturalım. Kamp da şehirde, yani her şey şehirde. Şuraya kurun evinizi. Oh keyif. A V M bile şurada. Her şey burada. Şöyle gidelim. Aa. Hadi buraya da bakalım. Bunlar var. Arkadaşlar ben şuraya girmeye korkuyorum. Bakın bakın. Parasına bakın. Bin. Sanki bir işe yarıyor. Benzeri bende var. <laughs> Beş. Alt tarafı bir şey ama. <laughs> E oyuncak bak. Bu da gereklidir. Ben bundan aldım. <laughs> Belki şurada ışık yaşar. Bunu da alın bak. Hepsini bir gün alacağım. Gitar. Bu bedava. Marshmallow. Şuraya girmeye korkuyorum. Oralarda bir YouTuber'a bakarsanız çok korkutucu. Belki bir dahaki videolarda yanımda biri olunca çekerim. Bir şey yandı, gördün mü? Anam! Çok tutma. Ana yangın çıkarıyor kız. Onu yiyecek mi lan? Aldı götürdü. Uyu şurada. Uyusun da büyüsün ne ne pıtı pıtı yürüsün ne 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 ne. <laughs> Yani ben siz çok oynadım. Oyunu çözdüm. Şuraya tıklayıp görev alabilirsiniz. Sonra Scooby-Doo'yu falan alıyorsunuz. Scooby-Doo'yla mı yatacağım lan? Heh. Hala yatıyor. Tembele bak. Şunları çantanızla doldurun. Çünkü bir ısırıkta onlar bitiyor ve bütün karnınızı doyuruyor. Mantık. Mantık önemlidir.
<laughs> Böyle bir düş gören oldu mu? Ben hayır. Mesela şurada yürüyeceğim. Sonra bir de tek başıma yürümeyi deneyeceğim. Aslında Scoop'la daha zor. Bakın ben mükemmelim. Herkes bunu deneyip de aşağı mı düştü? Ben e, video çekip de başaramadığım videolar var. Onları izleyemediniz. Tabi başaramadım. Bazılarında sesim çıkmadı. Ama her şeyi çözdüm. Şimdi bak. Buradan geçtim. Tamam mı? Buradan geçtim. Yine olmaz umarım. Heh. Ben şurada gördüğünüz dağ var ya, onun içine girmişim. Şuradan çıkmaya çalışıyorum. Tam şuradan hatırlıyorum. Mantar eve girsek mi? Benim evim. Heh. Arkadaşlar teşekkürler. Sağ olun. Bu evi bana verdiğiniz için. Birazcık şaka yapabiliyor olabilirim. Yine de yok. Vay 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 vay. Ciddi bizim daha büyük bir havuza ihtiyacımız var. Ben bunu size on bin liraya satacağım. Vay vay çakala bak çakala çakala. Aslında çakal değilmiş ya. Hasta olmayalım diye banyo yapalım. Bu oyuna da gelmişler. Tam bir gerçek hayat oyunu. Bloxburg videosu da gelecek. Bunun diğer videoları da gelecek. üç video çekeceğim. Sonra diğer bölümleri geldi mi diye soracağım. Bakalım gelecek mi? Hemen üstüne binelim, koşturalım. Bu sefer de buradan çıkalım.
Sesim gitti sanmayın. Ben hep yanınızdayım. Tamam. Bir parka gidelim. Sonra e, videoyu kapatalım. Çünkü siz bana e, bu yirmi dakikalık olur. Olur umarım. Bir de evimize koştururuz ama yirmi dakika olmaz. Ama buraya bir bin yapalım. Çünkü sizle beraber bin like, ay bin T L'ye ulaşacağım. Hatta yani sizle, o yüzden bir bin like atın bana. Tamam mı? Bir bin like istiyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda da, ha bu arada hikaye videosunda böyle, bu şekilde mi oynuyorum, bu şekilde mi? Hikaye videoları gelince nasıl oynayacağıma siz karar verin. Hadi bakalım enerjinizi göreyim. Lan yüklensene çıldıracağım ya. yirmi dakika olmadan gideyim. Gitsem mi gitmesem mi? Gideyim hadi. Ha yirmi dakika oldu. İşim bitti. Hadi koştur koştur. Bakın hatta bin otuz like gelsin. Tabi bunu nasıl anlayacaksak. iki bin like gelsin. üç bin. Beni ne kadar seviyorsanız o kadar daha çok olsun. Tamam mı? Yeni ev almak için bir bin like daha gelecek. Ama bir üç bin like'ınızı göreyim. Sonra bu sekiz bin olacak ve o şuradaki evlerden bir tane de bende olacak. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi mi acıktın? Neyse şu son sandviçi kalbimle size fırlatacağım. Ben yere attım. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça, hoşça kalın.